Aa la oğlum beni de s- Dal abi.
Allah beni vurdu.
All my fans watching.
I'm a jump master.
Hola baby.
Hadi yukarıda biri geldi hemen karşıma, vurdum pomp şeyle, tabancayla.
Follow me.
Direkt öldü. Ondan sonra iki kişi daha geldi.
<laughs>
Enough lying around.
Ayıp ya.
We drop it.
Sol villa mı sağ villa mı? Ayakkabı bebe. Aa bende de var lan bir şeyler. Watch me. Nereye indiler? Abicim böyle loot olmaz ya. Ayıp. Yakıştıramıyorum oyun.
The battle happens quick. Be ready. Got some extra supplies.
Oh yeah. Heavy bebeğim.
Silah silah işaretledim, ona işaretledim.
Ama lazım değil. Niye o kadar hareket yaptım ben de bilmiyorum. <laughs> İleride çılgın bir dövüşler var. Memo. Ne yapalım? Tam lootlamadık burayı. Tüpler var daha. Şu ilerisi lootlanmış şu.
Someone's been here.
Otopark diyor diyesim var oraya. Öyle bir koymuşlar ki abi. Bildiğin otopark gibi ya. Birbirini yiyorlar, bitiriyorlar. Watson tuzak kurmuş lan tepeye Memo.
Anam yine can attım havaya zıplayacağım diye ya. Oğlum. Kırıldı, düştü. O da gitti be. İşte bu ya. Oğlum adama küfür ediyordu la. A- aşağı aşağı öldüm diye. <laughs> Ondan atladı herhalde. Oha, bunları ne yapacağım? Al bunları, al al. Shield'ları da at ya. Ben cancıyım oğlum zaten. Shield'a gerek mi var? Aa, biri mi deniyor? Aa lan oğlum beni de lan belanı fucking. Ulan çok fena. Sağından gelecek. Sol, solundakini çok fena vurdum. Düşecek. Tepeye kaçtı. Arkalayabilir. Arkaladı. Başka squad. Başka başka. Memo dikkat et tepeye. Mermim kalmadı Volta'ya. Ne yapalım, çıkalım mı?
Çıkalım çıkalım.
Kırıldı o, ölecek. Çok iyi. Aslansın be. Biri de. Dal abi. Ana.
Ha beni öldürdü. Lan gelseydin mi kaldırmaya?
Geldim. Oğlum adamı öl... Ne yapayım?
Atlayayım aşağı.
Biri daha oğlum. Atlama atlama. Sakın atlama. Biri geliyor. Dur dur dur, seni kaldıracağım seni.
Ha buradan geliyor. Ha yok o adammış.
Dur oğlum, benim kafayı karıştırdın. Gaz attı. Bomba. Dalıyor. Nerede lan?
Üst kata çıktı.
Acaba?
Evet gördüm.
Senin gazına sıçarım ha. Hay gazına. Tam bir yavşak.
Öldürdün mü?
Hayır oğlum, hayır hayır. Sen oradan çık. Bu taraf iyi. Bu tarafa gaz kurmuş. Dur ben de geliyorum. Biraz mermi.
Atlayacak aşağı mecbur.
Atladı mı? Atladı atladı.
Atlamadı. Atladı mı?
Öldü, tamam.
Tamam. Çünkü çok canı gitti.
Oo. Çok iyiyiz bebeğim. Mermim yok. Volt'u salarım abi. Mermi yoksa sal.
Recharging my shields.
Uf.
Deploying health drone.
İyi yok ettik ya.
Oo, bir sürü loot var lan burada Memo.
Alt katta değil mi?
Bunlar var ya işte bak burada.
Bunları aldık da.
Mor var.
Ya üstte ya altta var.
Evo shield here.
Mor saldım.
Level three.
Nereye saldın?
Yelek kırık diye. Oraya.
Tamam.
Hemen tanrım. Bu ne abi?
Shield battery here.
Buna bir şeyler var.
Gonna check for loot here.
Yanlış şey yaptım. Şunu işaretledim.
Optics here. Close range.
Orada da mı gidiyor?
Hmm. S F gideriz abi yavaştan. Oh. İyi bari dalmaya gelen olmadı. Bayağı çatıştık lan orada.
Oğlum kaç tane takım saydın mı kaç tane takım?
Dört oldu mu? <laughs> Vallahi.
Allah'tan arkana gelen olmadı ha. <laughs>
Vallahi daha gelse bok yedik.
Over here.
Artık savaşmaktan yorulduk lan. Bir tap düşeceğiz. Ş- şırınga var.
Syringe here. Shield cell here.
Ben hiç paket atmıyorum ya.
In a lifeline package.
Burada da ölüler var. Üç ölü beş yaralı. Bunlar ne?
Death box here.
Volt. Mor çıktı mı?
Yok şey var.
Kask. Bunun drop'unu düzeltmeleri lazım abi ya. Kargo paket gibi atsa böyle kırmızı silah falan çıkarsa var ya üf. Vallahi alırım ben bu, bu karakteri paso. Oyun sesi az mı benim iyi? Hemen in. Uf. <laughs> Memo seversin. <laughs> Uçurum.
Aha <laughs> baktım.
Burada birini bayağı lootu da varmış lan bunun Memo.
Bence uçuruma düşmüş bu.
Buradan nasıl geçiyorsun ya böyle? Arabayla mı uçuyorsun buradan? Acaba? Aynen lan, araba atlama platformu. Ha. Arabayla mı uçtu lan yoksa salak? Memo iki. <laughs>
Şimdi
A, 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 a.
İki tane yakın, yakın mesafe silahım var.
Güzel. Benim de öyle ya. Ki R, R yüz bir R doksan dokuz oldum, efsane oluyor bende ya. Shield'ın nasıl?
E işte ya.
Syringe here.
İdare eder benim. Alacak bir yerim yok benim hiçbir şey ya.
Hmm.
Ben şey, şey arıyorum sadece.
Çant ha, çanta alamıyoruz lan, değişmiş şeyler. Loot var lan burada, alt, altın yanıyor.
Death box here.
Oo, bunu gördün mü sen, bok yedik şimdi.
Sentinel over here.
Keşke işaretlemeseydim. <laughs> Gördün mü?
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Aa! Arkaya materyal kutusu indi.
Bolt'u bırakayım, şeyi bırakayım.
A- Adam var. Çok ıskaladım ha. Geri geliyorum. Anam bura uçurum değil mi? İyi bari valla. Raşabilir. Bak şimdi abi ilk ıskalıyorum hemen.
Ben kaç bakayım şuraya.
Küçümsüyorlar ya. Kötü oyuncu falan sanıyorlar. Gelsin bir bakayım. Ne yaptı o?
Daha gidiyor bak şeyin tepesinde şu an.
Let's go this cancel.
Yo yo tepede tepede. Kırıldı kırıldı. Ulan düşüyordu be var ya. Mal gibi dikilip bakıyor. Ona bir oturttursam bilmiyorum yani ne yapar o silah.
Alt katta kapıda duruyor bir tane.
Aynen içeride camdan görüyorum. Arkadan çıktı. Şu arka.
That area's been run through.
Ne oluyor lan? Araba geldi. Kaçtılar mı?
Bilmiyorum.
Durdu. İleride durdu mu?
Biri sıkıyor.
Oo!
Nereden sıktı o?
There's something here.
Vara vara vara.
Cancel that. Enemy over there.
Daya şuna silahın kralını.
O bana dayadı.
<laughs> Şu adamlara yanaştım bakayım ne olacak. Şarjör dönüştürmem lazım ya.
Yanaştılar herhalde, gözükmüyorlar orada.
Vallahi ben materyalin peşindeyim şu an.
We're all inside this ring.
Ben de geri kaçıyorum. Ne olur ne olmaz diye.
Gelmezler ya herhalde. Biraz takılayım şöyle abi. Şunu al abi. Şarjörleri.
Yandan bir ses duydum. Hemen girdim içeriye.
Tamam. Şarjörü bir dayayalım.
Looks like a care package is coming in. Big things in that.
Ulan kırmızı varmış ya zaten. İstiyorsan al. Ne var başka? Geldi mi? Ulan! Memo geri bas.
Bastım.
Burada. Ölecek. Bu peşeledim, öldürdüm. Diğeri de gelecek. Ay ağzına sıçayım. Çok iyisin be.
Tamam.
İşte bu. İkisi de yan yana.
Only two other squads left.
Or
Hendek kazın kendinize. Bunlar ne? Mermim çok ya.
Recharging my shield.
İlk can bassın abi. Ne olur ne olmaz hemen gelirler.
Nerede diğeri? Üstte mi öldü?
Yanında ya oğlum, dibinde şeyin.
Yan yana mı öldüler? Yani?
He?
Ha orada.
Aa. Adam indi oraya. Nereye? Şu tepeye doğru indi galiba.
Drop'a.
This way.
Drop'a iniyor drop'a.
Drop şurada, şurada drop.
Never mind. Care package over there.
Baba orada. Hemen alırken çakabilirsem belki.
Adam aşağıya koştu bir tane.
Come and get your birthday present.
Şunu da bir atalım. Çıkamıyorum. Mor var yok. Al sana sniper ama senin şeydi değil mi zaten? Tamam. Vurdun galiba, duydum. Allah Allah, neye çıkamıyorum lan?
Oğlum yanaşma, iki kişiler bunlar.
Yok lan, bakıyorum şöyle. otuz altı yedi kırmızısı var piçin. Piç demek istemezdim ama artık sona geldik abi. Her şey derim. Ağır küfür hariç.
Biri yanına yana yana şey attı.
Duy aynen. Dekoy mu yolladı anlamadım ben.
Dekoya ya.
Değil mi?
Ben de sen de tarafa geliyorum.
Gel gel. Oğlum bunlar safe dışı. Nereden gelecek bu? Dönecek ya. Şuradan döner yine. O dekoyun gittiği tarafa gidecek büyük ihtimal.
O gitti zaten, oradan gitti işte, gördüm ya.
Ha dekoy değil demedim mi? Dekoy gibi gördüm ben çünkü. Sen de tamam dedin.
Dekoy saldı orada da.
Hayır oğlum Mire işte dekoyu mu yani onun şeyi kolonu mu? Aa burada lan.
Hostile over there.
Gelmişler bak.
You hear that? There's a care package coming.
Bura tam sniper yeri lan Memo. Ta kafadan.
Nerede o?
Ama sen de yiyebilirsin. Sakat biraz. Aa biraz yedi on dört yine kırmızı.
Sen mi sıktın lan? Sıkmasaydın keşke.
Niye? Kaçıyordu oğlum zaten.
Ben tam sıkacaktım.
Bak diğeri de burada. <laughs> Sen işaretledin.
Recharge.
altmış yedi kırmızısı var yine. iki x oldu mu vururuz abi. Sıkıntı yok. Shield'lar gidiyor ya.
Kırıldı.
Güzel.
İçe, içe kapıyı kapattılar.
Ya dalmak lazım da. Oy. Dalamıyoruz. Paket de düştü.
Care package over there.
Bir ayak sesi var. Eğileyle geliyor.
Ben... Aynen lan, dibimize biri mi girdi?
Evet, eğileyle gidiyor.
Bura bura bura.
People have been through here.
Görüyorum, duy görüyorum, duyuyorum da.
Dur damına çıktım.
Damına çıkarsan vururlar seni yandakiler.
Yo yo bakmıyor bana, görünmüyor şu an.
İyi, sen yandaki, ben yandakilere bakıyorum.
Burada burada aşağıda iki kişi. Ya bunları halletmemiz lazım. Yani boş versen şimdi. Bunları nasıl halledeceğiz biz? Bunlara bakmıyor ses. Açtı kapıyı. Senin taraftan özel.
Bir şey attı oraya. Ha, zıplama şey attı. Korkacak zıplama.
Ben bunları bir çıkarayım bir şekilde ya. Dur bakayım. Biraz yedi. Arkadan dönebilir. Arka kapıya bakmıyor la bu salak. Hey cam basıyor. Ba tepe ne oluyor tepe? Memo şunu indir lan.
Ağaç geliyor, Allah kahretmesin.
Ark. Bunlar çıktı mı ya? Çıkmamış.
Yedi. Ölmedi ama.
Duvara tırma.
Biri bana şey attı.
Şeyle geliyor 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 geldi. Buraya gelmeyecektin işte salak. Yakın temas en iyi olduğum şey. Aşağı geldi mi? Biri daha geldi.
Aşağı geldi.
Oğlum senin tepene çıkmaya çalıştı.
Looting here.
Gelsin ya. Nerede o?
Dekocu ne yapıyor? Dekocu kaldıracak bunu ya. Şu, şurada.
Been through here.
Gidemiyorum da.
Biri gazdan mı sıkıyor? Nereden sıkıyor? Ha, arkammış.
Oğlum çok fena kızıştı burası. Senin arkada da adam olabilir ha. Şuraya gitti robot.
Biri arkamdan var ya.
Sıktım ona. Ne oluyor bak. Biri koşuyor abi. Octane. Değil mi? Sen misin o ya? Yo. Bu garaja da dikkat et bak şeye. Durak.
Oğlum arkamda adam var da benim. Göremiyorum.
Ben korkuyorum zaten tepelerse. Ne oluyor lan? Kaldırma sesi.
Oğlum bu ne yapıyor burası? Şimdi kaldırdı daha. Oha. Memo şu evi mi alsak ya? Ama oraya gideceğiz değil mi mecbur? Gel geçtim ben.
Kaçıyor bak adam.
Burası sanki dönecek gibi oraya ya. Ne var abi? Açık alan mı orası? Burası güzel. Vallahi mis gibi. Bu ne, gazlı mı? Ne bu ya? Gazı mı ya? Bayağı yedi, ben de yedim. Cam basıyor ya. Şişler.
Birini kırdım da ölmedi.
Solu unutmuyorsun değil mi arkayı bizim? Unutursak sıçarız vallahi. Şuna asılırdın aslında o işaretledim ha. Sabit duruyor çok. Bir dene ona bence. Heh, arkada geliyor.
Tamam biri düştü onun.
Oo, Wingman. Koçum benim. Oğlum gel lan yanıma gel. Nereye gidiyorsun? Zorlama, arkandan adam gelecek. Güzel, helal.
Bunlar öldü, tamam geliyorum.
Gel artık gel. Adam geliyor bize galiba. Ana sos kat diyor. Dur ya, illa bana basacaksın.
Shield vereceğim ona ufak.
Ufak yok, büyük var al. Başka yok.
Büyük büyük yapmam ki büyük bir şey.
Dışarıda kaldık dışarıda. Shield'ı nasıl sıçayım, yürü. Kırıldı o. Ananı satayım, gazda kaldım. Diğerine bak. Dur abi yanaşıyorum.
Beni vurdu da sen vurdu. Tamam.
Öldürdüm be işte bu ya. Ayı. Ah. Kill lideri olarak. Bayağı şey geçti ya. Çatışmalı çatışmasız <laughs> ne bileyim bir karışık.
You are the Apex Champions.
Sonu çatışmalıydı.
Sonu fena çatışmalı. Güzel.